Daha bir insansız helikopter, sekiz yüz elli adet arazöz, dört yüz otuz da iş makinesi çalışıyor. Şu an çalışmalar devam ediyor. Ee, bir de Karadeniz'deki, Sinop'taki ve Kastamonu'daki felaketten dolayı da bizim iki tane katomuz, bizden de e, Akdeniz bölgesine, e, felaket bölgesine dört tane arazöz gönderdik. Eğer tohum varsa sadece oradaki yanan örtüyü ortadan kaldırdığımızda, kendi haline bıraktığımızda yapılmak zorunda. Bir de makilik saha var. Makilik sahada bizim burada yaptığımız gibi e, arazi hazırlığı yapıp ormana götürdük. Ormanda neler yapılır, nasıl yapılır, e, bakımlar nedir, orman nedir, ormanın alt örtüsü tabakası, doğal budama, alt budama, bakımlar nasıl olur, orman hakkında tek tek bilgi verdik. Güzel ama yüzde ona kadar e, dikimlerin tekrar yenilemesini garanti etmişlerdi. Onu yapacaklar sanıyorum, tahmin ediyorum. E, bir de şey, yağıştan ormanda siz getirip de oraya kayın yapamazsınız. Kayın olmaz. Fındığı sokamazsınız veya zeytini koyamazsınız. Yani oradan oranın o yerin optimal yetişmesi kızılçam içindir.
Muhafaza etmek, yetiştirmek kolay değil. Çok büyük bir emek gerektirir. Bunu da yapıyorsunuz. Ama şunu öncelikle teşekkür ederim. Yani yüz beş milyon ağacı toprakla buluşturmak, onların bakımını yapmak ve emek vermek, mevcuda muhafaza etmek kolay değil.
Var. Tabiat parklarının hepsi e, Suşehri, Koyulhisar ve Akıncılar mevkiinde, şey Gölova mevkiinde bulunuyor. Merkeze yakın bir korunak alanımız yok. Ama Türkiye'nin göz bebeği Avuk.
İşe hizmetlerden ama dört aracım var, geçtik.
Dört tane aracım var Sayın Valim. Yatırım bütçemiz planlandı Sayın Valim. Gölova'da Canköy Tabiat Parkı'nda V C, Foseptik, çocuk emzirme odası ve piknik alanlarındaki düzeltme.
Tamam. Evet. Eğer burada yaşayan halk, biz buraları onlara teslim edip her türlü bakımını falan yapmak kaydıyla
Bizi, Cuma mesaimizi e, orman faaliyetleriyle ilgili e, Orman İşletme Müdürlüğümüz ve Fidanlık Müdürlüğümüzle birlikte doğada gerçekleştiriyoruz. Tabii biliyorsunuz son zamanlardaki orman yangınları yangınlarını görünce doğaya, ormanlarımıza daha çok sahip çıkmamızın da e, daha çok sahip çıkmamıza gerektiği ortaya çıktı. Zaten sahip çıkıyorduk. Bu konuda hassasiyetimizi daha da artırdık. Tabii Sivas'ımızın iklimsel yapısı, doğal yapısı, özellikleri, özellikleri, karakteristik yapısına baktığımızda bu dokuya uygun hem e, ağaçlar dikmek, fidanlar dikmek hem de onu muhafaza etmek görevimiz. Tabii bazen e, çok yoğun bir şekilde gerek kızılçam olsun, gerek normal çam olsun dikiminde bazen vatandaşlarımız e, bunun gerekliliği konusunda bize uyarılarda bulunuyor. Elbette bu hassasiyetimiz var. Mesela şu an bulunduğumuz dört Eylül e, mevkisi, bölgesi, Tavra Deresi kaynakları e, geçmiş yıllarda müthiş bir şekilde faaliyetler yapılmış, ağaçlandırma faaliyetleri yapılmış ve şu an arkamızda gördüğümüz badem ağaçları on on iki yıllık ağaçlar meyve verme dönemine erişmişler.
Yani dolayısıyla biz bu konuda çalışmalar yaparken de vatandaşlarımızın hassasiyeti, bölgenin dokusuna dikkat alarak Sivas'ımızın dört bir tarafını da e, orman e, adeta yemyeşil, doğa, doğa e, yeşil bir kuşak oluşturmaya çalışıyoruz. Gayret gösteriyoruz. Biliyorsunuz iki bin on dokuzda yüz milyon adet fidanımızın yüz birinci milyon, yüz bir, yüz milyon bir adet fidanımızı Sayın Cumhurbaşkanımızın e, himayelerinde dikimini gerçekleştirdik. Ve o günden bugüne de artık hummalı çalışmaya devam ediyor. Bu senede beş milyon adet fidanımızı yine toprakla buluşturacağız, bakımını gerçekleştireceğiz. Ama hep söylerim, bu ağaçlandırma, bu yeşillendirme, bu doğa sevgisi sadece bir kurumun e, uhdesinde, e, uhdesinde ve onun yürüteceği bir mesele değil. Bu toplumsal bir bilinç, bir yaşam felsefesi olması lazım. Yani sivil toplum örgütlerimizden yerel yönetimlerimize, okullarımızdan, öğrencilerimizden tutun da hanelere kadar herkesin bunu özümsemesi lazım. Bu çünkü topraklar bizim için bir bize miras, bizden sonraki evlatlarımıza da emanete bırakacağımız bir mirasımızdır. Yani bu konuda e, hassasiyetimiz bu yangınlardan sonra daha da arttı. E, ve oradaki her bir ağacımıza karşı gerekirse bir milyona ağaç dikerek de en güzel cevabı da vereceğiz. Ormanı e, bekçiler değil, bugün güzel bir kavram kullanan arkadaşlar. Zaten ormancılarımızın felsefesi, bekçi değil sevgi korur anlayışıyla da çocuklarımıza, evlatlarımıza, toplumumuza bu sevgiyi, bu aşkı, bu sevdayı aşıladığımız zaman da bu coğrafya, bize emanet eden bu coğrafyayı da en iyi şekilde ilmek ilmek dokuyarak da insanlarımıza, vatandaşlara, gelecek kuşaklarımıza bırakacağız. Ben Orman İşletme Müdürlüğümüze, Fidanlık Müdürlüğümüze, emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Doğamıza sahip çıkacağız, yeşillendireceğiz. Sivas'ımızda güzel bir yeşillendirme, ağaçlandırma felsefesi, kültürü de oluştu. Bu konuda çok ümitliyiz. Bunu da inşallah daha da artıracağız.
Ee, geçen sene bademleri vardı ama bu sene işte Sivas'ın o e, handikapı var. Biz aslında havzayı besliyoruz yani. Dört eli besliyoruz. Buradan şurada ben payı var. Burada bir daha bakacağız. Meyvesini alırsanız meyve veriyor. Meyve toplamazsanız vermiyor. Bademlerin yaşı on on iki civarında. Aslında tam aşılanıp da meyve